Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bak özellikle yapmaması gerektiğini söyledim ama yapıyorsun Ege, lütfen.
Gıdı
Tavuk ne demekti İngilizce? Hen. Hen, hen. Evet arkadaşlar, Ege Yaz Okuluna başladı. Okula gidiyoruz. Görüyor musunuz? Rock'n'roll tişörtlü, Donald'lı çantası. Oo! Şapkan nasıldı? Aa, bir de şapkası vardı Ege'nin, unuttuk onu.
Kral Şakir.
Kral Şakir, dur bakalım nerede o şapka, çantada? Havalar çok sıcak gidiyor. Çantaya da şapkayı koyuyoruz. Ama saçı bozulmasın oğlumun. Evet. Şapkası da Kral Şakir. Ege'nin şapkası şey yaptık. Şimdi arabayla gideceğiz. Şapkayı tekrar koyalım çantasına. Hop. Evet.
Hadi çıkalım.
Evet, şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Hadi bize iyi yolculuklar. Evet, çekime devam edeceğiz. Okulumuzun orada da çekeceğiz. Görüşmek üzere. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Ege koltuğuna oturdu arabada. Evet, şimdi biz okula gidiyoruz. Evet, yolculuk başlasın. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Kedili maskesini taktı Ege bugün. <laughs> Haydi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Gıdak, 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 gıdak.
<laughs> Okulumuza geldik. Okulumuz karşıda. Hadi bakalım anneciğim. Elini ver bana. Nasıl geçiyoruz karşıya? Önce nereye bakıyoruz? Önce sonra nereye bakıyoruz? He? Ha, nasıl bakıyoruz? Sola bakıyoruz. Sağa bakıyoruz değil mi Ege? Söylesene anneciğim. Evet, şimdi geçiyoruz. Koş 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 önden. Evet. <laughs> Evet, okulumuza geldik. Ah, çok şirin bir okulumuz var. Harika görünüyor her yer. Düşüyordum neredeyse. Evet, şimdi ayakkabımızı değiştireceğiz ve sınıfımıza gireceğiz. Okulumuza geldik, terliklerimizi değiştirdik. Ege şimdi zili çalıyor.
Gel.
Hadi çal, tamam çal.
Gel buraya.
Evet, ve içeriye gireceğiz. Hoşça kalın. Hadi bay bay yap. Bay bay.